Küçük yaş gruplarında bu bilinci kazandırmaları yönünde eğitim vermeye çalışıyoruz.
Bir sabah uyanamazsam kuşların şarkısıyla anlatamazsın.
Burada geleceğin iş insanları oturuyor ve sizler de gelecekte çevrenize etki yaratın, sizler de büyük işler yapın diye bu fuar bizim nezdimizde çok kıymetli.
Sürdürülebilir bir değişim ve etki yaratmak, özellikle siz gençlerin hayatında gelecek planlarını yaparken hangi mesleğe yönelirlerse yönelsinler, hem kendileri için hem de dünya için nasıl faydalı olabileceklerinin farkındalığını burada yaratmak istiyoruz. Umarım hepinizin yoluna bir ışık tutarız.
Avrupa Mesleki Beceriler Haftası aslında mesleki eğitimin tüm paydaşlarının bir araya geldiği bir çatı, bir etkinlikler bütünü ve ülke olarak, Türkiye olarak tüm Avrupa'da düzenlenen bu etkinlikte baskın bir ülke olduğumuzu belirtmekten keyif duyuyorum.
Avrupa Mesleki Beceriler Haftası kapsamında biliyorsunuz bir tema belirlendi. Temanın özünde de e, yeşil meslekler ve sürdürülebilir gelecekle Türkiye genelinde e, bir çalışma yapılması da bahsedildi. Bu açıdan yaşanabilir bir dünya için, güzel bir gelecek kurabilmek için, bu dünyaya sahip çıkabilmek için, Türkiye'ye sahip çıkabilmek için bu özverili çalışmaları, meslekleri hakkıyla yapabilmek için mesleki becerileri de en iyi şekilde geliştirebilmemiz gerekiyor. Bizlere bu fırsatı sunan Toros Üniversitesi Rektörümüze, bize her zaman katkılarda bulunan Toroslar Belediye Başkanımıza, şahsında tüm çalışanlarına ve emeği geçen tüm arkadaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim. Sağ olun.
Toroslar Belediyesi olarak hayata geçirdiğimiz Sıfır Atık projemizle doğamızı koruyoruz.
Gençlerin enerjisi her zaman her yerde hissediliyor. Bizlere güç katıyor, mutlu oluyoruz, memnun oluyoruz. Şimdi yeşil meslekler ve sürdürülebilir gelecek. Ne demek? Kentli olmak, aktif olmak, sosyal olmak, topluma faydalı bir insan olmak birkaç şekilde gerçekleştirilebilir. Eğer sınırı hiçbir şeye, kimseye zarar vermemek olarak koyarsanız, efendim yerlere çöp atmamak, çekirdek kabuklarını atmamak olarak koyarsanız, çevreyi kirletmeyen bir insan olursunuz, güzel bir insan olursunuz. Ancak dünyada bu kadar problem varken, gökyüzünde, toprakta, suda, Binlerce yıl boyunca ortadan kaybolmayan maddeler varken, çevremizi bu kadar hızlı kirletiyorken, eğer çözümün bir parçasıysanız sadece çevreyi kirletmekle kalmayıp mevcut sürdürülebilir bir sistemle dünyamızın daha temiz, daha güzel bir yer olmasını, gelecekte ki sizler bizim geleceğimizsiniz, gelecekte sizler var olacaksınız. Gelecekte hayatımızı sürdürürken, devam ettirirken çevreyi kirletmeden sıfır atıkla, yani kullandığımız maddeleri, ürünleri tamamını geri dönüşüme yönlendirerek dünyanın mevcut halini korumak ve daha da iyileştirmek mümkün. Eğer böyle bir sistemin bir parçasıysanız, böyle bir iş yapıyorsanız, böyle fonksiyonel bir sistem kuruyorsanız, yeşil meslek yapıyorsunuz demektir. Sürdürülebilirlik çok havalı bir şey. Ben de hukuk okumuş ve yıllarca özel sektörde çalışmış bir abiniz olarak sürdürülebilirliği kullandım. Bunu gerçekleştirebilirsek ancak fonksiyonel olabilir. Projenin her açıdan bizlere fayda sağlayacağını düşünüyorum. Eğer sizler bunu anlarsanız ve hayatınızda uygularsanız, eğer çözümün bir parçası olursanız. Çünkü bizler hep kendimizi dünyanın sahibi gibi hissettik. Gökyüzü kimin? Gökyüzü kimin? Var mı cevabı olan? Gökyüzü sadece bizim mi? Yoksa dünyada yaşayan tüm canlıların mı? Toprak kimin? Sadece bizim mi? Yoksa dünyada yaşayan tüm canlıların mı? Denizler, göller, sular kimin? Sadece bizim mi? Hayır. İşin özünde ne var? Saygı var. Birbirimize saygı. Tüm canlılara saygı. Hatta tüm varlıklara saygı ve buna göre kendimizi konumlandırmak, buna göre sistemler kurmak, dünyayı daha güzel bir yer haline getirmek. Bizler sizleri sadece bizim çocuklarımız olduğunuz için seviyoruz. Bizim geleceğimiz olduğunuz için seviyoruz. Bu nedenle gelecekte bu projenin amaçlarının gerçekleşeceğinden hiç şüphemiz yok. Eminim sizler dünyayı daha güzel bir yer haline getireceksiniz. Bugün Toros Üniversitesi'nde bu yeni bir başlangıç olsun, yeni bir güzelliğin başlangıcı olsun ve hep devam etsin inşallah. Ben tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Proje hayırlı uğurlu olsun.
Atsız Başkan her şeyi konuştu. Altına imzamı atarım. Her söylediği kelimenin altına imzamı atarım. Çok güzel konuştu. Sizleri üniversitelerimizde ağırlamak, her konuda yardımcı olmak istiyoruz. Ne yapıyorsanız doğru yapıyorsunuz.
Yapay teknolojiyle bizim vücut ölçülerimiz Ağaçların kesilmesine engel oluyoruz. Bu sayede zaten herkes efektif olarak kullanıyor sosyal medyayı, interneti.
Kondansatör ve kondansatör bloklarını kullanarak normal düzeye çekmek.